MÜSİAD Çorum Şubesi olarak e, e, memleketimizin, milletimizin içinden geçtiği bu sıkıntılı dönemde e, Ramazan ayı vesilesiyle de e, arkadaşlarla bir araya gelerek bir yardım kampanyası başlatmayı uygun gördük. Genel merkezimizin de zaten bu konuda bizlere telkinleri, tavsiyeleri var idi. E, malumunuz içinden geçtiğimiz e, Covid on dokuz salgın sürecinde e, mağdur olan vatandaşlarımızın sayısı bu dönem biraz daha fazla arttı. Biz de bu kapsamda ne yapabiliriz diye düşünürken belediyemizle irtibata geçtik. Zaten belediyemizin Gıda Bankası vasıtasıyla e, Çorum'da e, ihtiyaç sahiplerine e, bu dağıtımları yaptığını biliyorduk. E, biz de arkadaşlarımızla bir araya geldik. Cenab-ı Allah'ın inayeti, üyelerimizin desteğiyle e, iki bin on dokuz e, gıda kolisi ki aşağı yukarı dört tır yapıyor. Burada biz bir tırını şu anda teslim ediyoruz peyderpey. Belediyemizin Gıda Bankası'na ve başkanımız aracılığıyla e, teslim etmekten mutluluk duyuyoruz.
Bundan herhalde birkaç hafta önceydi, Ramazan öncesi olabilir. MÜSİAD Başkanımız kıymetli kardeşim Orhan Bey ile görüştük. bin on dokuz gıda kolisinden bahsetti. Gerçekten heyecan duyduk. Süreç içerisinde bir hafta sonraydı herhalde. Tekrar aradı beni. Dedi başkanım biz hedef olarak bin on dokuz koymuştuk. Ama bu bin on dokuz tamamlandı. Hala hayırda yarışmak isteyen üyelerimiz, kardeşlerimiz var. Ve bu sayıyı biz iki bin on dokuza çıkartıyoruz dedi. Bu da şunu gösteriyor. Biz hayırlı güzel bir hedef koyarsak Rabbim öyle kapılar açıyor, öyle bilmediğimiz yerden bize yardımlar ulaştırıyor ki hedefimizin de iki katına ulaşabiliyoruz. MÜSİAD üyesi olan iş adamlarımızın iki bin on dokuz gıda kolisiyle Gıda Bankamıza yapmış olduğu bu bağış çok önemli, çok anlamlı bir bağış. Ben bütün hemşehrilerim adına, bu ihtiyaç sahibi bütün kardeşlerimiz adına MÜSİAD'a gönül dolusu teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.